<laughs> Ekranı görüyor mu herkes?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi şu maddi yaptırımları da bir toparlayalım. Zaten hepsini tamamlamamıştık diye hatırlıyorum ben. Mehmet, bir de bir...
İki tane kalmıştı hocam. Son iki tane.
Evet, evet. Orada bırakacağım zaten. Mehmet, bu arada şey aklıma geldi. E, bu görüntüleri, sizin görüntüleri kapattığımızda bu işin biraz daha hızlanma olasılığı var. Onu da önümüzdeki hafta değerlendirelim.
Hı hı.
Yani bizim sizi görmelik bir durumumuz yok sonuç olarak.
Tamam.
E, genel anlamda ses e, yeterli oluyor sizin açınızdan.
Evet,
Siz bizi görseniz yeter. Onu bir değerlendirin, tamam.
tamamdır hocam. Ses yine bu arada sıkıntı oldu. Benle de alakalı olabilir. Bilmiyorum. Diğer arkadaşlarım da oldu.
Diğer arkadaşlara da bir soralım. Nasıl geliyor sesler genel olarak? Ahmet.
Ben de şu an sizde problem olmadı.
Bende de hiç olmadı bu ders.
Peki öncekinde olmuş muydu?
Yok hocam, sorun yok.
Tarihte oldu, matematikte de hiç sıkıntı yaşamadım ben ama tarihte oldu.
Hmm, anladım. Şimdi tarihte oldu, matematikte olmadıysa o zaman o anlık bir şeydir. Çünkü ikisi aynı portaldan yapıldı.
Tabii tabii. Aynı bilgisayardan yapıldı çünkü.
Aynen. E şimdi bende de olmuyorsa o zaman Mehmet sende genel olarak oldu bu sıkıntı. Öyle mi anlıyoruz?
Bende oldu. Hatta bende kopmalar oldu. Ya ben bir de normal internette kullanmıyorum. Superbox kullandığım için de olabilir. Bilmiyorum yani.
Hmm, anladım. Anladım.
Onun da etkisi vardır diye düşünüyorum yani.
Anladım. Onu da bir değerlendirmek lazım. Dur. Tamam bakalım. <clears throat> Şimdi e, cezayı tanımlayalım o zaman. Yani hukuka aykırı her davranışın yaptırımı ceza değil. Ceza bunlardan biri en nihayetinde. Cezada bizim anahtarımız ne? Suç. Suç kavramı. Suç varsa ceza vardır. Suç yoksa ceza yoktur. Bir de kime göre neye göre gibi bir şansımız yok artık genellik ve bağlayıcılık olduğu için. Türk Ceza Kanunu'na göre. Zaten biz en temel ilke olarak neyi zikrettik? Kanunsuz suç ve ceza olmaz dedik. Dolayısıyla bir şeyin suç olup olmadığı kanun, kanunda yazana göre bakılır ve ne kadar ceza verileceği de kanuna göre karar verilir. Hatta öyle ki yasa bize diyor ki kanunları bilmemek mazeret sayılmaz diyor. Yani şöyle salak bir savunma olmaz yani. Hakim karşısına çıktık. Vallahi Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinin üçüncü fıkrası öyle mi diyordu ya gibi bir şansımız yok. Bilmemek mazeret sayılmaz. Kanunsuz suç ve ceza olmaz. Şimdi burada suç anahtarı benim için önemli. Bunların kanunsuz olmadığını söyledik. Bir ceza türlerinden bahsettik bir de, değil mi? Bu tabii ceza türleri artık işin detayı. O yüzden buraya onunla ilgili bir şey hazırlamadım. Ama bir tekrar bir hatırlayalım bakalım. Ceza türlerini biz ikiye ayırdık temelde, değil mi?
Para cezası.
Nasıl ayırdık?
Hapis ve adli para.
Hapis cezası. Bir de
Hapis ve adli para diye, evet. Hapis cezasında kaç tane tip vardı?
Üç.
Üçtü galiba.
Üç, evet. Süreli hapis cezası, müebbet hapis cezası
Müebbet.
Evet.
ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası dedik.
Aynen.
Artık bunlar detay tabii ama ismen duymuş olmanız önemli. Ee, süreli hapis cezasına ne dedik? Biz bir ay yirmi yıl diye bir denklem koyduk.
yirmi yıl.
Müebbete ne dedik? Kişiye ömür boyu verilen hapis cezası dedik ama haliyle bizim amacımız ömür boyu tıkmak olmadığı için birini içeriye. Orada bir çıkarı vardı değil mi? yirmi dört yılla çıkma olasılığı vardı. Çok yirmi dört yıl bize lazım bir süre değil ama süreli hapis cezası belli süreyle verilen hapis cezası, müebbet ömür boyu verilen hapis cezası, ağırlaştırılmış müebbete de ne diyeceğiz? Temel olarak güvenlik tedbirleri daha sıkı verilen hapis cezası diyebiliriz. İşte hücrede cezanın infaz edilmesi şeklinde. Hatta çıkma olasılığın bile e, değişiyordu değil mi ağırlaştırılmış müebbet? Çok çıkma olasılıkları bize lazım değil ama üçüyle de ilgili birer cümle hatırlarsanız iyi olur. Adli parada ne demiştik? Orada da birkaç gün kullandık yine detay çok. Hani öyle aman aman lazım olmayacak şeyler. Hatırlıyor musunuz onları?
beş ile yedi, yedi yüz otuz.
Evet, gün on anlamında öyle bir ifade kullandık. Ceza kanunu beş günden yedi yüz otuz güne kadar olan e, hapis cezalarının paraya çevrilme olasılığını bize sunuyor. Buna da adli para cezası diyor. Ama dikkat etmem gereken meblağ ne? Burada yirmi yüz T L aralığı günlük bir meblağ tayin etmiş. Hakim onu takdir ediyor. O meblağ ile çarpıyor ve ceza paraya çevriliyor. Ama bunu zarar görene ödenmesiyle ilgili bir olay yok. Zarardan bahsetmiyoruz burada. Ne diyoruz? Cezanın paraya çevrilmesi ve paranın da nereye ödenmesi? Devlet hazinesine ödenmesi diyoruz.
Devlet hazinesi.
Çünkü ben eğer size içinde zarar kelimesi geçen tanımlar yapmaya başladığımda beni hangi kavrama götürecek bu tanım?
Tazminat.
Tazminat.
Tazminat. Tazminata götürecek. Dolayısıyla tazminat dediğimizde biz o zaman neyle işleyeceğiz bunu? Ceza ya da suç kavramlarıyla değil, zarar kavramıyla işleyeceğiz. Doğru mudur? Zarar, o zaman birine zarar verirsek bunun yaptırımı nedir? Tazminattır, giderimdir. O zararın karşılanmasıdır. Bunun devlet hazinesine ödenmesiyle bir ilgisi yok, değil mi? Zarar veren, zarar gören, bu ikisi arasında bir bağlantı. Yani ben taşı attım, senin camını kırdım. Bu ikisi arasında bir bağlantı. Maddi ya da manevi zarar, değil mi? Maddi manevi diye ayırdık onu da biz. Maddi zarara ne dedik biz? Mal varlığı ile ilgili, para ile ölçülebilen ama manevi zarara ne dedik biz? Para ile ölçülemeyen kişilik, kişi haklarıyla, kişilik haklarıyla alakalı zararlar demiştik. Ha, buradaki hikayemiz bizim maddi ya da manevi olsun. Hem maddi hem manevi de olabilir. Sonuçta bir zarar varsa bu zararın giderilmesi tazminat dediğimiz yaptırımdır diyebiliriz. Bunun adli parayla bir ilgisi yok. Bunu birbirinden ayırıyorduk. Tamam mıyız? Cebri icra. Şimdi cebri icrada biz burada yine anahtarımız ne ayırıcı? Devlet zoru. Değil mi? Ama devlet zoru noktasında neye dikkat edeceğiz biz arkadaşlar? Devlet bizi her şeye zorlayabilir mi? Şimdi cebri icrayı biz nasıl tanımladık? Cebir zorlamak, icra yapmak, yaptırmak, icrailik, hukuk aleminde bir sonuç doğurmak. Yani bir şeyi zorla yaptırmak. Biz birbirimizi bir şeye zorlayamayız ama kim zorlayabilir? Devlet zorlayabilir. O zaman cebri icrada anahtarım benim devlet zoru ya da devlet gücü diyebilirim. Doğru mu? Ama burada da şeye dikkat edeceğim. Devlet beni her şeye zorlayabilir mi? Hayır. O yüzden cebri icrayı biz nasıl tanımladık? Bir hukuki yükümlülüğün varsa ve sen yerine getirmiyorsan devlet seni ona zorlayabilir. Doğru mudur? Öyle kafasına göre her şeye zorlayamaz.
Hı hı.
Mesela yine örnek verelim. altmış beş yaş üstü sokağa çıkma yasağı var. Çıkarsa bu yaş kitlesi cebri icra ile karşılaşır mı?
Evet.
Karşılaşır. İşte bu bir cebri icra örneğidir diyebiliriz. Asker kaçağının askere götürülmesi cebri icra örneğidir diyebiliriz hikaye. Ama bizim için şu an sokağa çıkma yasağı var mı?
Yok.
Yok. O zaman biz bu anlamda bir cebri icra ile karşılaşmayız. Ne yapıyor? Devlet rica ediyor bize. Ama kural getirirse sokağa çıkamazsın derse bunun karşılığı ne olur? Cebri icra olur.
Cebri
Yani bir hukuki yükümlülük varsa ve sen yerine getirmiyorsan devlet zoruyla yerine getirilir. Bu borçta da değişmiyor. Borcunu ödemediğinde, şimdi bak tazminat zarar verirsen oluyor ama sen birinden borç aldın, borcunu ödemedin. <clears throat> Bu sefer yine neyle karşılaşıyorsun? Cebri icra ile.
Cebri icra
Nasıl? Geliyor malını haczediyor, satıyor, alacaklıya ne yapıyor bunu?
veriyor.
Ödüyor. Bunu da neyle karıştırmamamız gerekiyordu bizim? Şurada bir tazminatla da evet orada da para geçtiği için ona da dikkat edebilirsiniz.
Tazminatla mı karıştırdım?
Yani cebirde bir zarardan bahsetmiyorum, bir borçtan bahsediyorum. Doğru mudur? Ama bir de özellikle şeyi de söyledim ben size. Onu bulmaya çalışıyorum. Ha, müsaadereyi söylemiştim bakın. Yani müsaaderede de böyle eşyaya kazanca el koyma vardı ya, hacize benzer.
Ha, el konma.
Ama çıkış noktaları farklı demiştim.
Haksız kazançtan oluyordu.
Ha süper. Hukuka aykırı yollardan elde edilen eşyaya da kazanca devletin el koyması müsaaderedir.
Müsaade.
Haczetmesinin nedeni cebri icradır. Çünkü borcunu ödemiyorsun, değil mi? Öyle ayırt etmiştik. O yüzden müsaaderede de dikkat etmemiz gereken şey devlet müsaadere zor alımdır. Devlet senin hukuka aykırı kazandığın eşyayı zorla alır. Hukuka aykırı elde ettiğin kazancı zorla alır. Hatta bir de ne dedik? Suça karışan Eşyaya da el koyar.
Eşyaları.
Sen bir tabancayı, bir bıçağı cinayet aracı olarak kullanırsan el koyar dedik. <clears throat> Uyuşturucuya el koyar dedik. Göçmen kaçakçılığı yapan gemiye el koyar dedik, değil mi? Bunun borçla, zararla bir ilgisi var mı? Hiçbir ilgisi yok. Ha, hukuka aykırı yollardan elde edilen eşya ya da kazanç noktasında da işte FETÖ sürecinde mesela birçok e, yargılanan, hüküm giyen kişiye ceza verilmesinin yanı sıra mal varlığına el konulduğunu da gördük, değil mi? Neden? Çünkü o mal varlığının haksız elde edildiği tespit edildiğinde yaptırım karşımıza bizim müsaadere zor alım olarak çıkıyor. Ama neye dikkat edeceğiz burada? Hukuka uygun elde ettiğimiz bir şeye devletin el koyması söz konusu mudur?
Yok, hayır.
Değildir. Bu yüzden ne dedim ben? Bu bir müsaaderedir ama özel müsaaderedir dedim, değil mi? Özel, daha alta indirgediğimizde. Bu bir özel müsaaderedir dedim ve nasıl bir not aldık biz? Hukukumuzda genel müsaadere yoktur dedik.
Genel
Genel müsaadere neydi çünkü?
Yoktu.
Tüm mal varlığına el konulması şeklinde karşımıza çıkan anlayış.
Hepsine el konulmaz.
Biz burada ne diyoruz? Hukuka aykırı elde ettiklerine el konulması müsaaderedir, yani özel müsaaderedir. Ama genel müsaadere yoktur. Yani devlet tüm mal varlığına el koyamaz. Bu neyle ilgilidir? Hukuka uygun elde ettiklerine el koyamıyor. Dolayısıyla Tanzimat döneminde özel mülkiyet getirildi dedim ya size. Özel mülkiyet kavramı gelince otomatikman genel müsaadere ne oldu?
Kalk.
Osmanlı'dan bu yana hiç olmamıştır tarihimizde diyebiliriz hikayede. Burada da dikkat edeceğimiz, nasıl tebin eşitliği ayırdık, nispidir, mutlak değildir dedik. Burada da müsaadere özele indirgediğimizde özel müsaaderedir, genel değildir. Genelleme hukukta genel olarak sıkıntılıdır zaten. Ha, o da şey işine yarıyor, bir yere vurgu yapabiliyorsunuz. O çizdiğiniz şeyi sadece ben görüyorum. Hani bir yeri ilerlediğimizde konularda bana göstermek isterseniz o işareti kullanabilirsiniz de. O biriniz ekranı çizdi. Onu sadece ben gördüm. Diğerleriniz görmedi zaten. Orada kalem var, kullanabiliyorsunuz. O da aklınızda. Öğreniyorum ben de yeni.
<laughs>
Hani artistlik yapıyor gibi düşünmeyin.
Benim sesim geliyor mu?
Evet,
Sen, sen kimsin?
Evet, geliyor.
geliyor Pelin.
Geliyor Pelin.
Geliyor
Çok
Ha Pelin, Pelin
hocam.
sevindim.
geliyor, Pelin geliyor geliyor.
Tamam hocam, teşekkürler.
Okay. Tamam.
Pelin gün bitti anca sesin çıktı gerçekten.
<laughs> Hayır, Pelin de hakikaten şimdi bir bitiriyor, iki dakikaya bitiriyoruz. Pelin sesinin gelip gelmediğini son iki dakikada teyit ediyor.
<laughs>
<laughs>
Hocam <laughs> sesim bozuktu çünkü daha yeni tamir ettim.
Tamam mı? Tamam Pelin, gayet, gayet iyi geliyor sesin. Şimdi e, müsaadere işi tamam mı dostlar?
Evet.
Evet.
Şimdi biz, biz o zaman nerede kaldık? İptal ve hükümsüzlük. İptali yazdık zannediyorum ki, değil mi?
Hayır, yazmadık.
Yazmadık.
Müsaaderede kaldık.
Tamam.
Müsaadede bitmiş sanki.
Müsa müsaade bitti. Çok güzel. Tamam, buraya kadar toparlamış olalım bugünlük prova amaçlı. Önümüzdeki hafta biz artık hani üzerine ekleyerek gitmeye başlayacağız, tamam mı? Ee, bana şunu söyleyeceksiniz siz.
Tamam.
E, iki tane yaptırım anlatıp yaptırımı kapatacağız. Yeni başlığa geçeceğiz. Hükümsüzlükle iptali anlatacağız. Bilerek sona bırakıyorum. Onların da birbirine karışma ihtimali var. E, eşgüdümlü anlatalım kıyaslayarak. O e, çeldirici durumunu da ortadan kaldıralım. Tamam mı?
Tamam.
Şeyle ilgili yine dediğim gibi yani gruptan şu genel e, yazışmaları yapabiliriz. İyiydi, kötüydü, eksikti, fazlaydı, şunu yaptım, bak ben böyle yaptım, daha iyi oldu, siz şöyle yapın. Bunu oturtmak anlamında paslaşalım. Onun dışında da İpek'in sorduğu soruya istinaden tekrar hatırlatayım onu. Ee, şey meselesi, yani soru sorma yolu her şekilde mümkün, yani onu gruba dağıtabilirsin şeyde, ama süreç içerisinde onu da daha düzenli hale getireceğiz. Tamamdır. Var mı bana sormak
Tamam.
Tamam.
istediğiniz bir şey?
Hayır hocam.
Teşekkür ederiz.
Tamam. Görüşmek üzere o zaman. Dikkat edin kendinize.
Görüşürüz.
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 Haydi hoşça kalın bakalım.
Hoşça kalın.
Eyvallah. Eyvallah.